Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Burak Hoca'nın hazırladığı bu değerli notlarla birlikte ilk yardımda en çok çıkan konuların, sınavda en çok çıkan konuların anahtar kelimelerle harika bir özet anlatımı var. Bunları birlikte bakacağız arkadaşlar. Oynamaz eklem. Oynamaz eklem baş kemiklerinde bulunur ve adı üstünde bu eklemler oynamıyorlar. Hemlik manevrası. Hemlik manevrası tam tıkanmalarda kullanılan bir yöntemdir. Bebeklerdeki pozisyona dikkatli bakın arkadaşlar. Bebeklerdeki pozisyon. Çocuklarda ise yüzüstü konumlandırıldıktan sonra elin ayasıyla sırta basınç uygulamak en bilinen metottur. Hemlik manevrasında büyüklerde nasıl uygulanıyor bakalım. Boğazına ve nefes yoluna soluk almayı güçleştirici bir cisim kullandığında kullanılan Doktor Hemlik tarafından bulunan bir manevradır. Kazazedenin arkasına geçilir, öne doğru kavis verilir. Eller düğüm yapılacak şekilde yumruk haline getirilir ve birleştirilir. Bu şekilde de sarılarak, hastaya arkadan sarılarak üst karında kavuşturulan düğüm içeri ve yukarı doğru hızlıca sıkıştırılır. İç basıncı arttırmaya yönelik bu manevra çoğu zaman hayat kurtarıcı bir şekilde rol oynar. Eğer yalnız başınaysanız şekilde görüldüğü gibi Hemlik metodunu uygulayabilirsiniz. Örneğin burada bir sandalyede uygulanmış. Koma pozisyonunda hasta yamuk yan yatar. Yani yarı yüzüstü arkadaşlar, şu şekilde. Şok pozisyonunda ayaklar yerden yukarı 30 santimetre kaldırılır. Şok pozisyonu. Delici göğüs yaralanmalarında hasta oturur ya da yarı oturur. Bu şekilde. Karın yaralanmalarında hasta yatar, dizler karına doğru çekilir. Kalp masajı dakikada 100 kez yapılır. Herkese, bebeklere yapıldığı yer önemli arkadaşlar. Bebeklere yapıldığı yeri çok güzel bir şekilde bakın, meme uçlarından bir çizgi ve onun altında iki parmakla uygulanıyor. O yüzden bu yer çok önemli. İç kanamalarda yiyecek, içecek, gıda verilmez ve yara soğuk tutulur. İç kanamalarda ilk yardım diye Türk Kızılay'ının bir bildirimi var, bakalım. Hasta yaralının bilinci ve AB'si değerlendirilir. Hasta ya da yaralıya şok pozisyonu verilir. Hasta ya da yaralıya asla yiyecek, içecek verilmez. Bakın burası çok önemli. Hasta yaralının yaşamsal bulguları 2-3 dakikada bir kontrol edilir. Ve tabii ki en önemlisi 112'ye haber verilir, olay bildirilir. Kalp masajı ile suni solunum birlikte yapılacaksa 2 hava 30 masaj 5 tekrar şeklinde bu uygulamalar yapılır.
Batan cisim çıkarılmaz. Arkadaşlar bu sorularda en çok çıkan ve günlük hayatta da gerçekten bilmemiz gereken bir konu. Bir cisim battıysa hemen refleks olarak o batan cismi çıkarmayalım. Batan cisim çıkarılmaz, sabit hale getirilir. Bakın kenarda bezlerle ne yapılmış? Batan cisim çıkarılmadan sabitlenmeye çalışılmış yalnızca. Omurga yaralanması, felç. Yara her zaman soğuk tutulur. Soğuk uygulamalar yapılıyor biliyorsunuz. Olay yerinde ilk önce güvenlik, yani olay yerinin değerlendirilmesi önlemleri alınır. Olay yerinin değerlendirilmesinde yapılacak işlemler. Olay yerinin yapılmasında bir işaret levhaları koyulur arkadaşlar. Ezik yaralanma. En çok meydana gelen yaralanmalardır. Günlük hayatta da bunlarla sıkça karşılaşıyoruz. Bu şekilde morarmalar vesaire olabiliyor. Parçalı yaralanma. Saçlı derilerde oluşur. Genelde ve yarada batma çekme etkisi oluşturur. Arkadaşlar burada bir bacak var görüyorsunuz. Parçalı yaralar böylelikle oluyor. Atar damarda bir kanama varsa ben bunu nereden anlarım? Eğer kanamam açık renkli, kesik kesik ve fışkırarak oluyorsa bu kanama atar damardadır diyebilirim. Eğer kanamam koyu renkli ve sızıntı şeklindeyse toplar damar kanamasıdır diyebilirim. Önemsiz kanamalarda kılcal damarlardır, günlük kanamalar. Kanama çeşitlerini burada da görselde açıklamış. Yine bir bakalım. Atar damar kanaması bakın görüyoruz arkadaşlar, fışkırıyor. Rengi açık kırmızı, fışkırır biçimde kanama var. Kısa sürede çok fazla kan kaybı olur. En tehlikeli kanama çeşididir. Toplar damar kanamasını görüyoruz. Rengi koyu kırmızı, normal akma biçiminde kanamadır. Kılcal damar kanamasını görüyoruz. Burada parmak ucunda var kanama. Normal kırmızılıkta sızma biçiminde kanama, hayati tehlikesi yoktur diyoruz. Patlama, yanma ihtimali varsa ilk yardımcı tek başına hastanın omuriliğine zarar vermeden çıkarma yöntemidir. Bu yönteme rentek yöntemi diyoruz. İtfaiyeci yöntemi tek kişi ile omuzda. Boştaki el ile merdiven korkulukları tutulabilir. Yanıklar. Birinci derece yanık, ikinci derecede yanık, üçüncü derece yanık. Birinci derecedeki yanık güneş yanığını örnek verebiliriz. İkinci derecede yanık su dolu kesecikler şeklinde karşımıza çıkar. Üçüncü derecede yanık ağrı olmaz ama sinirlere kadar yanık ilerlemiştir. Çok şiddetli bir yanıktır arkadaşlar. Allah korusun. Notlarımız bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ülkü Hoca ile ehliyet sınavı. Diğer videolarımı da izler ve yorum yaparsanız, beğeni, like, yorum da atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.